Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yine karşımda Ekin var. Merhaba Ekin.
Nasılsınız?
Sesi az geliyor biraz, bundan dolayı özür dilerim arkadaşlar.
Sen nasılsın?
Hoppa.
Telefon olsun.
Açık açık. Az açık. Ya düzenli. Aa, muştam var, muştam. Ekin beraber gidelim.
Oğlum sen ne mi zümrüt olmuş? Ben zümrütten düştüm geçen abim.
Ben aldım bir headshot.
Ben geçen abim yüzünden zümrütten düştüm.
Ciddi. Ben zümrüt, ben de abim yüzünden gümüşe düşmüştüm. Yemin ederim altındım. Bir de şeydi, %80 mi neydi?
Abi ben zümrüt 50'ydim. Zümrüt %50'ydim ben.
Ah be.
Altın 30'dan mı ne düşürdüm?
Ben öldüm. Sen bir kişi almışsın.
Rekabette ben elmasa çıkıyordum.
Evet, sen rekabette çok iyisin.
Sonra düşürdüm.
Benim bir tane videom var ya, takımı kurtardım. Ama yine yenildik. 5 combo yaptım senin yaptığın gibi.
Ben daha geçen yani az önce Nemrut girdim. Nemrut kendi girdim.
Hı hı.
Yedili combo.
5 combo bence iyi.
Yedili ben. Yedi yap.
La bir kişi almışsın, düzgün oyna ya.
Abi.
Allah Allah.
Ben korktum oğlum da. Alıyorum. Bir koy.
Arkadaşlar bak, benim videom olduğu zaman hep az kişi alır.
Bomba. Uçtu uçtu kuş uçtu bombaya.
Onun videosunda ama 50 kişi alır.
Gaza geliyorum.
Gaza geliyormuş.
Uç. Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Hatta ben anket koyacağım. Ben Ekin'le bir yarışma yapmak istiyorum. Kimin videosu daha çok izlenir diye, ama kabul etmiyor.
Kanka ben izlenirim. Ben izlenirim.
Tamam, bakarız. Hadi bakalım kim daha çok izlenecek bir gün içinde. Aynı saatte video atacağız.
Kanka abi.
Kabul mü?
Tamam ilk gösterim atarız. Gösterim atarız.
Tamam. Hadi bakalım.
Hodri meydan.
İddialı mısın?
Lan ben zaten yeneceğim için.
Tamam.
Ben
Hadi bakalım. Sen zaten direkt ilk gösterimi koyduğun an bütün arkadaşlarına yayıyorsun. 19 like almış.
Girer girmez. İlk gösterim. Yani ben arkadaşlarıma çoğuna söylemeyeceğim.
Ben de söylemiyorum ki. Birim geliyor onlara.
Ekin de sağ olsun videomu izlemiyor. Ben onunkini izliyorum ama fark ediyorum onu. Ben sana like bile atıyorum. Sen daha videomu izlemiyorsun.
Sen gitsen Oğlum ben bir tane video editlerken 10 saat sürüyor. Ne yapayım? Sen gitsen vakit ol.
Artık zaten bir saatlik video atmıyorum. Bir sessiz olduk.
Pusmuş
Ya kelime kim çaldı ya?
Ya gibi, kartal gibi pusmuşum.
Of. Lan 7 kişi almışsın.
E sen oyna dedim, ben de oynadım.
Kesin bir combo geldi var ya, herkes arkaldı. Oo, headshot iyi attım ha.
Bak kar 94.
Sen kar 98 mi aldın? Ay. Abi ben onların base'ini arkalamaya gidiyorum, ölüyorum.
Abi ben şu Allah'ın belası, Allah'ın belası buraya bir kere şu hayalet deseni çıkartamadım.
Bela okuma, bela okuma.
Bu 16 bin tane çıkmazsa yemin ederim. Yani
Ne yani ne? Benim bıçaklarımın hiçbirinde şey yok, desen yok.
ya bende var o. Kelebek gibi duvar var.
Bende yok. Ben fakirim.
Fakir yayın.
Sen de zenginsin.
He. O yüzden 3 gün önce Ango Phantom çıkarttın değil mi?
Evet.
4 yıldır oyunu oynuyoruz. 3 gün önce daha çıktı.
Üzülme.
Hayır, hayır.
Bak burada bir tane adamı gördüm, alacağım. Gel.
Abi bir tane daha var. Oğlum şimdi bana laf ediyordun, şimdi sen sonuncusun.
Ve ben aldım. Arkaladılar ya. Ben evet.
Kolsuz yayıncı.
Ama ben gönüllerinizin birincisiyim. Değil mi?
Anladın?
Devam ediyoruz arkadaşlar. 1-1. Ekin almış. Bak arkadaşlar ikinci olan Ekin. Steam. İlk
Abi işte alıyorlar ya bana. Ben hep ölüyorum orada. Sıkıntı Bak 1, şu 1, şu 2, şu 3, şu da 4.
aldım ben birini. O Ekin, o Ekin.
<laughs> 4 kişi geldi. Üçünü aldım. Ay biri kaldı.
Bir de benim şansım. Birini arkalıyorum, diğeri beni arkalıyor.
Abi şöyle sık sık bayağı.
Nasıl oldu?
Tutkunun ucunu düşerim abi. Tutkunun ucunu düşerim abi.
Ekin ayıp sana Ekin. Hiç kill almadan öldüm bu defa. Geber.
Abi kiralamadan öldü.
Abi bu MPT
Abi bomba attım. Vallahi sıkarım ha kafana.
Ekin. Ayıp sana Ekin.
Evet.
Lan telefon düştü.
Abi kiralamadın iki defadır ya.
Düzgün oyna Ekin lütfen. Sen prosun. <sighs>
Şu bir. Abi iki kişi de aldı ya.
Kaç? Ben aldım birini.
Sen nasıl geçersin lan beni?
Ben birini daha aldım. Headshot'a.
Nasıl geçersin oğlum beni? Ha?
Ne diyorsun lan? Ben 7 kill aldım.
Nasıl?
Sus artık. 8 kill. Birinciye. Birinciye saygı duruşu.
Oy ya. Aa.
Komboların kralı.
Ne saygı? Abi bak. Biri pusuyor. Diğerlerine de öldürüyor. Ama ölüyorum işte. Pusana öldü.
Evet ya, bu çok gıcık bir şey. Bir de arkalıyorsun. Bir kill alıyorsun. Sonra biri daha geliyor. Onu da arkalamaya çıkıyorsun.
Abi bak.
Ölüyorsun.
Adamın canı bir ve öldü. Çok gıcık bir şey.
Evet, o da gıcık bir şey. Geber. Şu yeşil şeylerden vurdum bu duvardan. Hadi bakalım. Selam.
Böyle.
Ya yeter ya. Birini alıyorum, diğeri geliyor ya.
Bak pusmuş pusmuş pusmuş.
Kim nereye pusmuş? Söyle ben alayım.
Başka. Öldü.
Şu an bizim takım birincisiyim. Anam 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 anam. Kral aldı beni ya.
Abi.
Canı bir ya. Ekin adam almam lazım. Ya yeter.
4.
Bak bizi bu kral olan hep arkalıyor.
Abi.
Canı bir.
Kanka. Birinci günde hani onu diyordun bana.
Helal olsun Ekin. Sen beni geç, başkası geç.
Şöyle yapacağım.
Ya herkes arkalıyor ya.
Uy. Abi iki kişi pusmuş. İki kişi pusmuş. Makinede.
Abi biri var ya. Aa, o senin aldığın.
Öldü.
Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya.
Oha.
Oğlum ne lan bunlar? İkimizi de aldı bu adam. Selman Selman.
3.
Abi bak çok gıcık bir şey ya.
4, 5.
Oo, bomba değil bu. Sakin. Oha, bizim adam ya, karşıdaki adamı bizim adam sandım. Ay. İnşallah arkadaşlar benim 5 kombomu görmüşsünüzdür.
Ah.
Ah ah ah, öldüm öldüm.
Abi ben şu an 18 kişi almışım. 19 olamadı. Bir cana kaldı adam.
Ah be.
Abi bak şimdi iki kişi alacağım. İzle.
Ya abi şu yukarıda ya. Yukarıda bizi arkalıyor, biri de aşağıda. Beni öldüren sağ yukarıda.
Bir öldü. Bak bir öldü.
Efsanesin. Hadi kazanalım.
İki kişi alacağım.
89-87. Aldım ben birini daha, 93 olduk. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar
Abi sniper var. Aşağıda sniper.
bu arada biri de yorumlara şey yazmış. Hop, o kadar lazerin var, neden lazer kullanmıyorsun? Ben lazeri kullanmayı sevmiyorum. Normali daha iyi.
Ya lazer kötü ya. Çok saçma lazer. İğrenç bir şey.
Evet.
Ya sinek hariç kullanmak iğrençlik olur ya. Sinekte sadece kullan.
Aynen, ben sadece Snap'te kullanıyorum.
Ben hatta taarruzdaki lazerleri iade etmiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yarışmaya girdik Ekin'le. Video saat 8'de yayınlanacak. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bu gece 12 falan 1 ya da 2'de de yayınlanabilir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.